Ülkemizde yeni bir anayasa yapımının konuşulduğu şu sıralarda bir Müslüman olarak biz de mevcut anayasalarla İslami bir anayasa arasındaki farkı, bu konudaki bize düşen görevleri görmeye çalışalım inşallah. Bize sağlıklı bir karşılaştırma imkanı vermesi amacıyla konuya önce İslam dışı anayasaları anlatarak girmek istiyorum. Bu anayasalar genellikle laik, seküler, beşeri anayasalardır. Malum anayasa, devletin temel yapısını, yönetim biçimini, devlet organlarının birbirleriyle olan ilişkilerini, kişilerin temel hak ve hürriyetlerini düzenleyen, belirli bir iradenin koyduğu bağlayıcı, hukuki ve değiştirilmesi diğer kanunlara göre biraz daha zor olan yasalardır. Anayasaların doğuşunu araştıranlar, sosyal gelişmelere uygun olarak gelişen siyasi düşünceler ve müesseselerin arkasında bir kısım felsefi akımlar, bir kısım ihtilallerin etkilerini hep gösterirler. Önceleri devlet başkanlarının fermanları olarak ilan edilen anayasalar, mesela 1814 Fransız Anayasası, 1848 İtalyan Anayasası, 1889'daki Japon Anayasası gibi, bunlar tek taraflı bir iradeden kaynaklanıyordu. Ama daha sonraları iki taraflı bir iradenin eseri olarak anayasalar ortaya çıktılar. Bu da devlet, devlet başkanı ve yönetilen halk arasındaki bir anlaşma. Şimdi bu tür anlaşmalara demokratik anayasalar diyorlar ama değerli kardeşlerim, ne kadar demokratik, ne kadar iki taraflı, üzerinde konuşursak biraz su götürür yani.